Genel Başkanımız otobüsün üzerine çıkacak ve sizlere hitap edecek.
Yargının bağımsızlığı, ekonominin yandaşların elinden çıkıp gerçekten istihdamın öne konduğu, işsizliğin giderildiği, yolsuzluğun, hırsızlığın, çarpmanın, çırpmanın yok edildiği, çarpandan, çırpandan, hırsızlık yapandan yargı eliyle hesap sorulduğu ve güneşin Türkiye'yi ısıttığı bir Türkiye'ye gözümüzü açacağız inşallah. Çok komik şeyler oluyor. Yeni baştan yirmi bir yıl önce bu iktidarın vaat ettiği birçok şeyi bugün bu seçimde yeniden vaat eden bir Sayın Erdoğan'la karşı karşıyayız. Ya ekonomi gitti kardeşim. Bakın elimde iki yüz lira var. Bu iki yüz lira Türkiye'nin en büyük parası, iki yüz lira en büyük parası. Bir kilo kıyma alabiliyor musunuz? Kıyma ne kadar oldu? Ya marketlerde üç yüz, kasaplarda üç yüz yirmi, marketlerde üç yüz ile iki yüz yetmiş arası. Çocuklarımız aç uyuyor, aç. Çocuklarımız aç uyuyor. Çocuklarımızda, çocuklarımızda bodurluk başladı. İnsanlar fakirlikten, bir abimiz diyor ki kanlarını satıyor diyor. Ben de çok üzüldüm. Yani para karşılığı biliyorum çoluğunu çocuğunu bir noktaya getirebilmek için organını satanlar var bu ülkede. on beş Mayıs sabahı bunların hepsini ortadan kaldıracağız. on beş Mayıs sabahı, on beş Mayıs sabahı düşmanlıkla elleri kolları bağlanan belediyelerimizin daha rahat iş yapmasını sağlayacağız. on beş Mayıs sabahı işsiz gençlerimizin iş bulmasını sağlayacağız. Emeklilerimizin maaşını, en düşük maaşını inşallah asgari ücret kadar yapacağız. Asgari ücreti açlık sınırından yukarı çıkaracağız. Özellikle kadınlarımız karanlıkta yürümekten korkan, dayak yediğinde suçlu çıkan, tecavüz edildiğinde o kadının suçlu çıktığı bir Türkiye'yi ebediyen göndereceğiz ve bunun yerine kadınların başı dik, Mutlu, gururlu ve kendilerine güvenerek hem çalıştıkları hem ailelerini geçindirdikleri hem ailelerinin içinde mutlu, mesut yaşadıkları bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Evet, Bolu, Bolu, özellikle kadınlarımız, özellikle gençlerimiz, özellikle emeklilerimiz, özellikle çiftçilerimiz, tarımla meşgul olanlar biliyorlar ki bu ülkenin kalkınması için, bu ülkenin istihdam, istihdam yaratabilmesi için hukukun üstünlüğüne, adalete ihtiyaç var. Demokrasinin tam ve kamil uygulanmasına ihtiyaç var. Liyakatin öne konmasına ihtiyaç var. Liyakatsizlerin sırf korunma sebebiyle beş maaş, on maaş, on bir maaş aldığı bir Türkiye'de haram yenmiş demektir. Kul hakkına el uzatılmış demektir. Ve elbette bizlere Müslümanlık dersi verenlerin öncelikle kul hakkına el uzatanlardan olması da apayrı bir çelişkidir. Allah'ın izniyle, sizlerin teveccühüyle on beş Mayıs sabahı Türkiye yepyeni bir güne uyanacak ve Türkiye, Türkiye'ye bahar gelecek. Birlikte kazanacağız ve tarih yazacağız. Ama bugün, bugün sizden oylarınızı istiyorum. İYİ Parti oylarınızı istiyorum ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oylarınızı istiyorum. Ve, ve Başbakan Meral diyorsunuz ya, ben sizin helal oylarınızla başbakan olmak istiyorum. Pazarlıklarla, puzarlıklarla olmak istemiyorum. Siz eğer beni başbakanlığa layık görüyorsanız oy vereceksiniz. İYİ Parti'ye oy vereceksiniz. Ve bu ucube, bu ucube sistemin değişmesini istiyorsanız, Türkiye'nin yeniden nefes almasını istiyorsanız da on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. Ve bu ülke feraha çıkacak.